Ülkemizdeki en büyük sorun maalesef ki ahlak sorunu. Şimdi depremzedelerle ilgili olarak bir grup insan ne yapabiliriz diye elinde avucunda olanları vermeye çalışıyor. Kendinden vermeye çalışıyor. Bölgeye gidiyor, buralardan yardım götürmeye çalışıyor. Bir şekilde iyilik peşinde koşuyor. Ama bir grup insan da var. Böylesi bir acıların, can kayıplarının oluştuğu bir anda bile gözünde dolarlar dönüyor, paralar dönüyor. Böyle insanlar var maalesef ve hiç de az değiller ve bu toplumda gerçekten bu insanlar birer mikrop. Virüsler kemiriyorlar bizi. Hayatımızı mahvediyorlar. Hayatları para. 90 yaşına da gelseler para kazanmak için uğraşıyorlar. Şimdi fırsatçılık ne? Bugün büyük şehirlerde özellikle ama bütün ülkede insanlar eski binalarından korkuyorlar. Ve bir anda ilçe belediyelerine gidip karot aldırmaya başlıyorlar. Ve bir grup insan var ki eski binalarda ev toplayıp bir fırsat arayıp müteahhitlerle birlik olup o binaları yıktırtmaya ve rant sağlamaya çalışıyor. İşte bu insanlar için çok ciddi bir fırsat doğdu ve bu fırsatı da hiç kaçırmıyorlar. Çünkü bir ahlakları yok. Fırsatçılık yapıyorlar. 3 kuruş para kazanacakları umudu ve beklentisi ile onlarca aileyi, komşularının selam verdikleri, merhabalaştıkları insanları zora sokuyorlar. Şimdi evler yenilenmeli, evet. Neden? Çünkü biz denetime inanamıyoruz, güvenemiyoruz. Bu da bizim suçumuz değil. Evlerden endişeliyiz. Evet. Evler bir an önce yenilensin. Yeni yönetmeliklere göre, yeni teknolojilere göre binalar yapılsın. Evet. İnsanların hayatı güvenceye girsin. Evet. Başlarını rahat yastığa koyabilsinler. Evet. Bu bir an önce yapılsın. Evet. Ama dün karpuz satan, seyyar karpuzculuk yapan insanlar bugün bu ülkede müteahhitlik yapıyor. Şimdi böyle bir kaptı kaçtı müteahhitlere insanları teslim edemezsiniz. Devletin bir an önce hızlıca, öncelikle bu kaos ortamında bu fırsatçılara geçit vermeden bir dur deyip hızlı kararlarla bu fırsatçılardan değil, hakka, hukuka, adalete inanan, güvenen, doğru, düzgün yaşayan insanların yanında yer alarak onları bu fırsatçı, rantçı, para için her şeyi yapabilecek insanların elinden kurtararak, onların arkasında güvence bir şekilde durarak yasalar, düzenlemeler çıkartmalı. Anında evler yıkılırsa o bölgelerden gelen insanlar var. Burada İstanbul'da, büyük şehirlerde, İzmir'de, Ankara'da evlere yerleşiyor bu insanlar. Şimdi birçok bu İstanbul'da örneğin, İzmir'de insanlar binalarını Yıktıracak bir an önce bu panik halinde. Bu insanların da ev ihtiyacı olacak. Bunlar da kiraya çıkacak. Nereye çıkacak? Nerede bulacaklar bu evleri? Bunlar planlanıyor bu ülkede. Bu insanlar yarın bu kaptı kaçtı müteahhitlerle bir evi varken, öyle ya da böyle 20 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık bir evi varken başını sokuyorken, şimdi dışarıya çıkacak, bir kira ödemek zorunda. Bina bitecek mi, bitmeyecek mi? Bir daha o eve dönebilecek mi, dönemeyecek mi? Neden müteahhitlere mesela bir iş mi yapıyor? 10, 20 milyonluk bir iş mi yapıyor? Maliyeti 20 milyonluk bir bina mı? 10 milyon lira devlet bankasına teminat bırakacak. Binayı bitiremedim süresinde el koyacaksınız. O 10 milyon lirayla devlet bitirecek gerekiyorsa o binayı ve müteahhitin de mallarına el koyacak. Bu yamyam fırsatçı kimi insanlara doğru düzgün insanları teslim etmeyin. Bugün bu ülkede eski binalarda oturan insanlar kavganın içine girdi. Birçok insan huzursuz, aileler binaları yıkılacak korku. Depremden de bu fırsatçılardan da binaları yıkılacak ve ortada kalacaklar korkusu taşıyorlar. Devletin bir an önce bununla ilgili düzenleme yapması gerekiyor. İnsanları fırsatçıların eline bırakmamak için düzenlemeler getirmesi gerekiyor. Bir an önce bu yağma düzenini durdurup planları, programları yapıp ona göre insanları bilgilendirerek, bu fırsatçıların eline gitmelerini önleyerek yol alması gerekiyor. Devletin bir an önce bugün bu ülkede yüz binlerce daire sahibi aile evinde ne olacak korkusuyla yaşıyor. Bir grup fırsatçı da ne yapsam da etsem de bu binayı yıktırtsam da ben de bir rant elde etsem diye koşturuyor. Devlet tabii ki de doğru düzgün insanından yana yer almalıdır. O insanlara bunu hissettirmelidir.